Selamlar değerli arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz ürün 60 milim kalınlık değerli arkadaşlar. 60 milim kalınlık, yapay, suya, güneşe, yağmura dayanıklı en kaliteli çim halıdır. İp uzunlukları 6 santimdir arkadaşlar. Dibi dolguludur, çift renklidir. Ürün son derece kalitelidir, en iyi üründür. Fakat toprağa yaparken dikkat edin, temizlemesi biraz zor olma ihtimali var. Ürün ölçüleri, ürünlerin genişlikleri 4 metredir arkadaşlar. 2 metre olarak da verebiliyoruz. Rulo boyları 25 metredir. Ancak siz istediğiniz boyda kestirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Nurtex markadır. Yerimiz İstoç'tadır. İnternetten satın alabilirsiniz. Veya mağazamıza gelip ürüne dokunup alabilirsiniz. Evet, 60 milim kalınlık Los Angeles dediğimiz üründür arkadaşlar. Tabanını da gördünüz. Şöyle bir bakın. Selamlar, saygılar, iyi alışverişler arkadaşlar.